Bir seramik etkinliğinden herkese merhaba çocuklar. Evet, görmüş olduğunuz gibi elimde bir bütün çamur var. Bu çamurdan hep birlikte bir e, gül yapacağız. O zaman etkinliğimize başlayalım. Evet, şimdi bir bütün çamurumdan bir parça koparacağım. Bu parçam ne büyük ne küçük, e, tam orta boyda olacak. Şöyle size göstereyim. Biraz büyük aldım. Büyüklüğünü şöyle göstereyim size. Evet. Bu parçamla bir top yapacağım. Bu top benim gülümün gövdesi olacak. Kenarlarından yapraklarını saracağız ve ortaya çok güzel bir gül çiçeği çıkacak. Şimdi top nasıl yapıyorduk biz? Birincisi masaya çamurunu koyup avucunu açıp tam avucun içine çamur gelecek şekilde daire hareketi yaparak top yapabilirsin. Ya da bir yerini açtın, avucunun tam ortasına çamurunu koydun. Diğerine geldin, avucunun ortasına koydun ve daire hareketi yaparak da top yapabilirsin. İki türlü yapabilirsin ya da kendine göre bir yöntemin varsa onu da kullanabilirsin. Evet, topumu yaptım. Bunu kenara koydum. Geldim, bir parça alıyorum. Şöyle göstereyim. Bu parçayla biz e, bir yaprak yapacağız. Bu yaprağı hani avucumuzun içine biz çamurumuzu açıyorduk ya, böyle tokatlayarak ya da döverek. O şekilde açabilirsin ya da çamurunu masaya koyup hafif tokatlayacak şekilde de açabilirsin. Evet. Şöyle açtım ben. Yeterli bir boyutta. Şimdi geldim. Bu düz seramiğimi topumun üstüne şu şekilde etrafına sarıyorum. Evet. Sardım ya. Kenarlardan parmağımın yardımıyla seramik çamurumu eritmeyi unutmuyorum. Yapıştırdığımız zaman daha sağlam oluyor. Evet. Şöyle göstereyim. Her tarafına sarmak zorunda değilsin. Yarıya kadar da sarabilirsin. Tam da sarabilirsin. Bundan küçük de sarabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Bunu kenara koydun. Tekrar yaprak yapıyoruz. Bir sürü yaprak yapacağız çocuklar.
Evet. Geldim. Açtım yaprağımı. Burası boş ya, burada bir yaprak yok. Tam oraya sarıyorum. Bakın topun etrafını sarıyorum hep. Yapraklar şimdi üst üste gelecek. Ee, koyduktan sonra parmağın yardımıyla seramiğini yapıştırmayı unutmuyorsun. Daha sağlam olsun, kırılmaması için. Geldim üçüncü yaprağıma. Aynı şekilde ya da masaya koyup vurabilirsin. Evet. Bunu da şöyle boşluk olan bir yere sarıyorum. Etrafından sarıyoruz çocuklar. Sardıktan sonra parmağımı tekrar eritiyorum. Şu şekilde. Evet. Bakın oluşmaya başlıyor. Gördünüz mü? Tekrar aldım. Yaprağımı yapıyorum. Bir yaprak yaptım. Bunu da getirdim. Şurada bir boşluk var. Şöyle göstereyim. O boşluğa yapıştırıyorum. Tekrar etrafından sarıyorum ve parmağımı eritiyorum. Evet. Son iki yaprak yapacağım. Evet. İstediğin herhangi bir yere koyabilirsin. Böyle yapıştırıyorum. Kenarlardan çamurumu eritmeyi unutmuyorum. Evet. Bakın. Son seramik çamurumu da yaprak yapacağım. Onu da tam şuraya koyacağım. Tekrar getirdim. Etrafını sardım. Yapıştırdım. Kenarlardan parmağın yardımıyla eritmeyi tabii ki her seferinde unutmuyoruz. Evet. Gül etkinliğimiz bu kadar çocuklar. Bakın. Masaya da bu şekilde koyup kuruduktan sonra kendin boyayabilirsin. Boyadıktan sonra istediğin herhangi bir yere koyabilirsin ya da annene, anneanne, baban, babaannene hediye edebilirsin. Şöyle göstereyim. Evet. Bugünkü seramik etkinliğimiz bu kadar. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.